Çamaşır makinesi çalışıyor, bulaşık makinesi çalışıyor. Onun yarım saati var. Ben de zaten bunu bekliyorum. Asacağım ve çıkacağım. Şöyle bir yandan bunları yıkadım. Bayağı bir süzdürdüm. Bir de şöyle iyicene bütün içleri kurusun diye koydum. Maydanozları sonra <coughs> doğrayıp ayıklayıp buzluğa atacağım. Ondan sonra şöyle ikinci bir peçeteyi de üstüne açayım. Buraya da yine süzüp yıkayıp süzdürdüğüm şeyleri, dereotlarını koyuyorum. Bunları da aynı şekilde ayıklayacağım. Şöyle hiçbir ıslaklık kalmaması önemli buzluğa girerken. Bunlar da böyle, maydanozlar da burada güzelce kurusunlar. Ben makine olana bitene kadar bir şey yapayım. Üzerimi değişeyim, bir hazırlanayım. Çıkacağım, Asya'yı alacağım. Oradan annemle buluşacağız ve pazarı dolaşacağız. Cuma pazarını. Tamamdır. Bu da böyle. Evet, haydi görüşürüz birazdan. Ben hazırlandım, evden çıkıyorum. Yine kalın montumu giyindim. Sırt çantamı alacağım. Çünkü pazara gidiyoruz ve daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Bu ne? Kapatalım. Sırt çantamı alacağım. Ondan sonra eve bakalım son bir kez. Masanın üstü her zamanki gibi dağınık. Her şey normal <laughs> demektir. Evet, burada çöp. Kapıyı açalım. Kapımızı kilitleyeceğiz ve yani ayaklarım evet üşüyecek olsa da spor ayakkabılarımı giyineceğim çünkü yani pazara gidiyoruz. Yürüyeceğiz. Birazcık normalden kalın bir çorap giyindim. Altıma da eşofman giyindim. Tamamdır. Evet. Çantamızı alalım. Ay inşallah bir şey unutmadım. Çöpümüzü alalım. Çıkalım. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Çantamı aldım. Telefonlarımı aldım. Akbilimi aldım. Kapımı kilitledim. Bir şey unutmamışızdır. Evet, haydi gidiyoruz.
Haydi ben şimdi okula gidiyorum, sonra Asya'yı alacağım. Annemle buluşacağız falan filan. Görüşürüz.
Ben arkadaşlarımla şey yapmak istiyorum.
Asya'nın tipi, Asya'nın tipi, yaka bağır açık Asya'nın. Bak bak. Neyse, Allah'tan hava güzel, çok soğuk değil. Kim hani nerede arkadaşların annem?
İlerideler onlar.
Ama yani şu anda onlarla gitmiyoruz biz.
Hayır öyle değil. Onlar da bu taraftan gidiyor bazıları. Onlar da bazen oturup oyun oynuyor.
Tamam ama biz şimdi Kızılay'da anneannenle buluşacağız.
Tamam işte orada oturacağız, anneannemi bekleyeceğiz.
Evet.
Tamam işte.
Tamam, onlar da eğer orada olursa zaten görürsün.
Tamam işte onlarla oyun oynayacağım anneannemi beklerken.
Tamam, oynarsın.
Anlamadım bu kaç saat.
Hayır yani koşmaya gerek yok <laughs> onların peşinden. Ay hava sıcakmış, bu mont bana çok kalın geldi.
Bana da Allah'tan benim küçük.
Evet. Ben de vallahi içime iki kazak giymedim. Kazak giyecektim ha Asya.
<laughs> Kazak giysin ha.
Evet.
Allah.
Öyle. Hadi biz annemle buluşacağız. Görüşürüz.
Bay bay. Hadi bekleyelim.
Ne döktün annem üstüne? Daha onu bugün giydin. Bana bak bakayım. Ne döktün üstüne?
Hiçbir şey. <laughs>
Biz geldik meydana. Gel şurada oturalım birazcık. Bu çanta var ya 15 kilo. Aa bak kuşlar var bugün.
Yem atalım mı?
Hava güzel.
Yem atalım mı?
Dur bakayım annem, bozuk param varsa alırsın.
Oley.
Al bakayım, bozuk para varsa ama dur. Kaç paraymış sor. 1 lira mı?
Kaç para?
Al.
Bir. Bir.
Hah. Buralar da çok pis, oturamam. Hadi azar azar at, böyle avucuna al yani. Oturma oraya, çok pis.
O tarafa at.
At bakalım gelsinler. O kadar az değil kız, görmüyor ki o kadar az. <laughs> Bak birazcık böyle önüne atarsan buraya bak toplanıyorlar, gördün mü? Uuu, üst üste çıkıyorlar. İleriye at, ileriye ileriye. Çocuğun kafasına da atsana. <laughs> Al avucuna annem, güzelce at. 3-5 tane ne?
Bunların yavruları var, büyükleri var.
Kelebeğim benim.
Havada kaparlar mı?
Evet.
Yok,
<laughs> Asya'cığım kuştan korkmuyorsun değil mi?
çocuk da şey kaçırmaya çalışıyor.
<laughs>
Yakalıyorlar ama onları yakaladıklarında bunları ben alıyorum onları.
Ha, kuşları üst üste bindirdin Asya. <laughs>
Şu an gerçekten şu kovalamak biliyorum ben.
Bak.
Ha.
3 liraya düştü kabak. Orada aynıydı, görüyor musun?
Evet. Ha.
4 liraydı.
Evet. Pazarda bile sokak sokak fiyat fark ediyor. Ay bu biber çok güzel anne ya. Dolma güzel olur mu acaba bundan?
Olur hem de.
Ha? Alsak mı? Sen alacaksın ama ben almam.
Ben ne yapacağım ki?
Dolma yapacaksın. <laughs> Ben de yiyeceğim.
Ya da.
<laughs> Asya yine sıcak fıstık aldı.
İyi alalım. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Ay dur şunları giyeyim de öyle ver.
<laughs> Fıstık var elimizde.
Ah.
Daha dur yesin de alsın baksın. Ha, istemiyorum daha, yeter.
Onları ye.
Biz yine yüklendik poşetleri. Annem göya hiçbir şey almayacağım dedi ve pazar arabası almadı. Ondan sonra şimdi de burada yol üstünde şöyle göstereyim. Koskocaman harika bir park var. Annem oturuyor şurada. Asya da salıncağa bindi. Hazır mısın Joe?
<laughs> Evet.
Tamam hadi. Hadi.
Hadi.
Gel.
<laughs>
Sen kendin sallanabiliyorsun aslında.
Hayır.
Evet. Hadi.
Hile.
Etrafı göstereyim size. Atla Joe. At kendini.
Ettim.
At kendini. Woohoo!
Kenarları şey.
Daha iyicene geriye gitmen lazım. Ben mi sallayacağım seni yine?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Sallıyorum.
Salla hadi.
Düşmezsin değil mi? Ne biçim bir şey bu? Ben ilk defa görüyorum. <laughs> Tamam. Çok güzel.
Sallayacak.
Daha hızlı gider mi?
Anne ben çok... Evet gider. Buraya kadar.
<laughs> Şu güzel bak bak, şu kızın yattığı şey güzel.
Ne?
Şu.
Şu dönen. Durdur beni, ona gidelim.
Şu. Hadi gel.
Dur beni.
Ben durdurmam, hadi kendini.
Anne.
<laughs> İnemez ki.
Bak hadi. Anne. Bak hadi.
Atla. Çok güzel, ben de binerim ona.
Ay bir kız. Bir kız. Anne bir kere bindim.
<laughs> Anne sen bundan mı düşmüştün? <laughs> Annem buna binmiş düşmüş. Neyine ne alaka binersin sen buna ya? Nasıl dönüyor?
İşte binmiş.
Bin bakayım.
Buraya şey binmişti işte.
Bir yöne mi? Uuu, çok güzel. Çocuğu düşürme.
Hayır hayır, düşmeyeceksin. Tutun sıkıca, tamam.
Anne.
Ben mi döndürmem lazım?
Döndür.
Dışarıdan mı dönüyor?
Evet döndür. Yavaş.
He, korktu.
Korktum, tamam. Tamam. Korkuyoruz.
Haydi dönüyoruz.
Alo. Merhaba keke serçava.
Dur anne. İnecek misin?
<laughs> Anneannem bundan düştü.
Hadi.
Fazla yayılma.
Hadi.
Haydi. Ayağımla döndüremez miyim? Vallahi döndürüyorum.
Na والله telefon acaba
Aa, olmuyor. Böyle bunun bir taktiği olmalı ya. Çok zor. Çok ağır.
Ha,
<laughs> Banu Alkan gibi ne yaptın?
Arena got got.
Huu, çok güzel. Ama dönmüyor. Her seferinde döndürmek lazım. Ya da sen mi ağır geldin Asya buna?
Hayır, bir kere de döndürüyorlar bunu.
Ha, çok çocuk binince de gerçi.
Diye.
Razı
Sonra çok çocuk dönüyor, hemen dönüyor.
Şöyle yukarıdan aşağı daha mantıklı.
Alwaye dişi bika.
Yes. Bak özellikle kenarlarında çıkıntılar var.
Da kabdiye da nama gora ba ma kuruna rojaki naha.
Kalk, abartma istersen, yorgan vereyim.
Güneşleniyorum.
Kalk hadi, bütün temizledin üstünü, kalk. Kalk.
Döndür.
Hadi yeter, kolum koptu vallahi çok zor. Ay, çamurmuş buralar, kız kayıyor.
Kargalar, şelale akıyor mu? Böyle buradan şelale akıyor. Böyle buraya normalde akıyor ama şu anda tabii yaz olmadığı için herhalde açık değil.
Kurbağalar oluyor bazen.
Evet, kurbağa da oluyor.
Ben kurbağalara
Görüyorsunuz şelale mükemmel akıyor. <laughs>
akmıyor.
Şelale akmıyor, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Böyle bu üstten geliyor. Merdiven gibi kat kat. Burası akıyor. Aa, ördekler var.
Anne içine girebilir miyiz?
Tabii canım, tabii ki girelim. Niye girmeyelim? Saçmalama.
Aa valla bak durunca giriliyormuş. Şelale mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Bakın orada iki tane ördek var.
Şelale akmıyor.
Görüyorsunuz. <laughs>
<laughs> Ördeklere bak.
Ben çıkacağım.
Çık hadi.
Gelsene.
Görüyorsunuz. Şimdi şelale bir akarmış Asya.
Anne içine giriyorum.
Gir hadi gir.
Gireyim mi?
Gir.
<laughs> Ben bir şelaleyim.
<laughs> Hadi.
Aa, anne ördeğin ayakları.
Vallahi Asya onlar kovalarsa ve sen bu tarafa doğru <laughs> kaçarsan çok fena. <laughs> Gel bakalım su nerede başlıyor, oradan çıkarsın. Buralar tabii kurumuş. Ha bak, oradan çıkıp köprüden gel.
Ay.
Ay! Ay!
Ah. <laughs> Buzun dolu.
Ay düşüyordu, düşmedi. Allah cezanı vermesin, gel. Burası, buranın da bu üstü, yani şurası benim ilkokulum.
Yürü. Anne.
İlkokul, ortaokul. Asya düştü. <laughs> Yosundan kaydı. Bacağını, dizini yere vurdu. Allah'tan çok kötü düşmedi.